Tahminimce çok büyük bir mevzu patlayacak. Ben buna okeyim. Çok büyük bir savaş patlayacak. Onun öncesinde hazırladılar. 2-3 bölümün sıkıcılığı bu yüzden.
を使わないなんて。
Bak o. Demek ki devle... Ulan tüm devler hepsi aslında insan lan. İstemeyerek deve dönüştürülmüşler. Ama bunlar böyle burada yaşamıyor. Direkt yapısal olarak değiştirmişler. Hepsi insan ve istemeyerek dönüştürüldüler. O yüzden gerizekalılar ama devler. Ama neden o zaman insanları yiyorlar? Aç değiller ki. İnsanları yiyor çünkü bir amaçları var. Bunu döndüren insanlar beyinlerini mi yıkadı acaba? Gidin onları yiyin diye. Gençleri gidiyor ama neden insanı yediriyorlar mesela? Aç oldukları için değil. Bir amaçları var. Şimdi çözeceğim şey şu. Bu devler insanmış eskiden. Bu insanlar devmiş eskiden. Zorla, bence zorla dönüştürüldüler. Mal oldular. Aa, pis pisler. Ondan sonra insanları yediriliyor. O dönüştüren kişiler insan yemelerini söylüyor. Ama neden? Beyinlerini mi yıkıyor acaba? Maymun dev kim?
残念。
Bilmiyoruz. Ymir, bu iki lavuk, yani Reiner Meiner dışarıda beraberler. Düşmanlar. Ymir bunların kankisini yiyor. Sonra avel avel dışarı takılırken Krista bunu iyi insan yapıyor. Ymir iyi insana dönüşüyor. İşin saçma kısmı Reiner'i de iyi insan yapıyor. Krista aynı zamanda kilise için de çok değerli biri. Krista kim lan? Niye bu kadar önemli bir insan?
いいや、覚えてないが。
Kolsuz Eren. <laughs> Oha, 60 yıl yatmış orada. Böyle bir kalkıyor, onlar da şansa bunlara denk geliyor. Bir dakika, buradaki bunlar kim? Hepsi dev bunların. Eni dev. Sağdaki lavuk kim? Muazzam dev. Ama Reiner'i itiyor. Sevdiği için insana mı dönüştü?
クリスタレンズという名を与え。
Dur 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 oğlum dur. Şimdi mal devler iğneyle yapılıyormuş. Ve insanlar tarafından sanırım belli bir insanlar tarafından özellikle şu papazlar falan iğneyle ceza olarak yapılıyor. Çok akıllıydı nedense. Ymir nedense akıllı. 60 yıl yatıyor. Uyuyakalıyor lavuk. 60 yıl sonra bir uyanıyor, bizim şeylere denk geliyor. Reiner'lara denk geliyor. Onun arkadaşını yiyorlar ama kendinde değil lavuk. Arkadaşını yiyince ilk insanını yedi. Ne oldu? İnsana dönüştü. Sonra bir hayal gördü. Ya ben öleceğim ya da insana geri mi döneceğim? Ne onu anlamadım orada. Bir böyle güya bir cehennemle cehennem gibi arafta kaldı. Baba o zaman biz buradan şunu çıkarır mıyız? Bir dev bir insanı yiyorsa ya insana dönüşüyor ya da ölüyor. Amanın. Yok söylemeyin, hiçbir şey söylemeyin. İnsanlar bak aç değil. Neden yiyor insanları? Çünkü dönüşmek için. O yo. O şey yiyip dönüşmeyenler de var. Evet, onlar da dönüşmediler, ölmediler. Olmaz. Onun dışında Krista neden önemli? Krista çünkü yine bu şerefsiz papaz tayfasının yeni kurbanı o. Milleti kandırmak için. Krista. Ama Krista çok iyi bir insan. Bu yüzden de bizim Ymir Krista'yı tutmak istiyor. Kendi yaşadıklarını yaşamasını istiyor.
に目を向けるんだ。
Krista'yı arıyor çünkü.
Çok iyi. Bravo. Bravo. Ne git lan ama. その相手は6年前から。そんなのひでえよ。Senin ananı da kandırdılar işte. 捧げよ。
帰って。
Şerefsiz Armin. Biliyor Bertholdt'un en iyi aşık olduğunu biliyor. Şimdi diyecek ki en iyi almadan mı gidiyorsunuz? Hayırdır diyecek. Kafasını çelecek Bertholdt'un.
兄を置いていくの？
彼女の悲鳴を聞けばすぐ。
Akıllı işte, mal ama çok akıllı.
Öldü ya gerizekalı. Öldü gerizekalı. Mal, mal Eren. Daha bu saatten sonra niye izleyecek ki salak? Geri zekalı daha dönüşsen ne olacak? Mal. Bizim kediyi dövüyor.
Bildi.
最悪だ。よりによって座標が最悪の奴の手に渡っちまった。
Kordaya gücü bunda. Ne bok aradım bilmiyorum ama.
絶対に取り返さ
Dur fazla geldi dur. Dur. Şimdi dayı. Eren Reis dikkat etseniz bir anda şeyi çıkarttık. Elini, parmakları bir anda çıktı. Onu çözdü, ben size söyleyeyim. Hızlı iyileşti. Bir. Eren mal devlerin hepsini yönetebildi. Bu iki. Reiner Lavu dedi ki ne diktatörü ya, kafamı karıştırdım. Yönetebilme gücü en istemediğimiz kişideymiş, Eren'deymiş. Yandık dedi. 3. Buradan şunu anlıyoruz ki birisi 5 yıl önce büyük ihtimal maymun dev Reiner'le muhteşem devi, muazzam devi gönder dedi ki buraya saldırıyorsunuz, sonra içine sızıyorsunuz, Eren'i bulup getiriyorsunuz dedi. Çünkü Eren de onu gönderen, özellikle Eren'i istemesinin tek sebebi de Eren'in yönetme kabiliyeti olduğunu biliyor. Ama kim? Bunu Reiner bilmiyordum. Mesela Reiner bir emir aldı, tamam, dedi ki artık kralı kimse gideceksin, Eren'i getireceksin dedi. Bu lavuk diyor ki ulan Eren niye bu kadar önemli bilmiyorum ama işim bu. Ben savaşçıyım, gidip yapacağım dedi. Yaptı da ama yapamadı. Tam dedi ki işte sebebi buymuş. Yönetme kabiliyeti var Eren'de. Ve bu her şeyi değiştirir.
言わなきゃ。
Bu çocuğu sevmeye başladım.
あの状況は説明。
ない。
Hatası.
辛い立場だろうかな、エレン。死んだ人。
たちを生かすか殺すかは、お前次第なんじゃねえのか。その代償に見合う価値がお前にあるのか。
Abi haklı haklı. Direkt gel kızım gel.
うじうじしてる暇はねえぞ。ああ、お前の言う通りだ。やるしかねえ。
Bu aptal niye hala elini ısırıyor? Yanında bir hançer taşısın, dövüşmek istediğinde kessin. Niye ısırıyor sürekli kendini yam yam?
巨人を操ってやる。ウォールマリアも不足。
Yeni arkadaşı.
ライナーのやつを捕まえて償わせる。それが俺の
Isırmayı seviyor. <laughs>
償いだ。